Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, çok iyi ve sağlıklısınızdır. Bakalım şu anki enerjinizde yaşanan bu dolunayda aklınızdaki kişi ve siz nasıl etkileneceksiniz? Neler yaşanabilir? Neler mümkün? Şu anın enerjisiyle sizin enerjiniz, onun enerjisi diyelim. Aklınızdaki kişiler. Sizler de niyet edebilirsiniz. Aklınızdaki kişinin önce bir anlık enerjisine bakalım. Ne yaşıyor? Bu da attı, bunu da alalım. Burası tamamen ona ait arkadaşlar. Sizin olan kesim değil, bilginiz olsun. Şimdi karşımızdaki kişi anlık enerjide aslında bir şeyleri toparlamaya çalışıyor. Döngüsel olarak bir şeylerin artık terse gitmesi, yani terse giden konuların düze gitmesi, düze giden konuların artık terse dönmesi gibi bir gündeminiz var sizin. Şimdi burada karşımızdaki kişi güvenli alandan dışarı çıkmak istemiyor ama bir yandan da dengeye gelmek isteği içinde. Çok inatçı ve ketum bir enerjide ama diyor ki benim bu inadım, dengeye gelemediğim konular aslında bana zarar vermeye başladı diyor burada. Uyanış yaşamış. Burada karşımızdaki kişi ciddi bir uyanış yaşayacak gibi gözüküyor. Ve burada artık kendi liderliğini eline geçirecek olarak gözüktü. Karşımızdaki kişi şu an için eli kolu bağlı, kendisini çıkmazda hissediyor. Fakat diyor ki dengeyi bulacak gibi de gözüküyor. Çünkü burada yapmış olduğu davranışlar, yaşatmış olduğu sıkıntılar doğrultusunda ilerleyemediğinizi ve kendi döngüsünde kaldığını biliyor her konuda. O aslında şu an kendisini kapatsa bile diyor ki ben bir şeyleri toparlamak zorundayım. Onun güncelinde şu an o var. Peki size karşı anlık enerjide neler yaşanıyor, neler yaşanabilir? Şimdi karşımızdaki kişinin anlık enerjisinde sizinle ilgili baktığımızda aslında uzun zamandan beri beklemede kalan, sizi beklemede bıraktığı konularla birlikte diyor ki burada bir sıfırlanma yaşanması gerekiyor. Ve daha çok burada karşımızdaki kişi Duygusal bir adımla yeni baştan bir başlama isteği içinde. Yeni bir süreç, yeni bir fırsat sunacak size. Birli vadelerde bu gerçekleşecek gibi. Çünkü burada sizi artık geri planda bırakmak istemeyecek. Daha çok buradaki döngüde sıfırlanarak daha böyle verimli bir hale getirebilir ilişkinizi. Peki sizin tarafınıza baktığımızda ise diyorsun ki artık ben sana adım atmak istemiyorum. Adım attıkça bekleme sürecindeyim. Senin hayatını toparlayacak böyle bir döngünün olmadığını düşünüyorum. Evet, benim sana karşı duygum var. Aslında çok böyle de iletişim istiyorum. Görüşmek istiyorum. Seninle zaman geçirmek istiyorum. Fakat ben hep beklemede kalmaktan yoruldum. Sen bana istediğim adımı atmıyorsun. İstediğim somut adımı atmıyorsun ve bu yüzden ben şu an kendimi geri çekmek zorundayım. Ama beni bu hale de sen getirdin diyorsun. Senden duygusal bir teklif alsam bile daha büyük adımlar beklerim. Daha mantıklı, daha böyle e, duygulu, aklı başında adımlar beklerim. Çünkü ben burada geçmişte çok beklemede kaldım. Artık daha çok önünüzü görmek isteyen bir döngüdesiniz. Karşımızdaki kişi bekleme süresini yok edip size bir adım atacak. Birli vadeler özellikle çok hani baskın bir şekilde haberleşmeyi çok net olarak veriyor ama beni dinleyen taraf sen şöyle diyeceksin. Artık daha çok belirgin bir şekilde önümü görmek istiyorum. Nasıl ilerleyeceğimi görmek istiyorum. Ben çok yıprandım. Evet, karşındaki kişi belki bir şeyleri bitirmek ya da sıfırlamak isteyebilir. Ama diyorsun ki önce ben kendi iç dünyamda birçok alanı temizlemeliyim. Artık sen de kendi karmalarından kurtulmak istiyorsun gibi. Peki ortak enerjide yakın gelecekte neler olabilir? Şimdi yakın gelecekte karşımızdaki kişi size sizin yani istediğiniz daha çok böyle net bir şekilde adımlarla gelecek. Varsa burada arada üçüncü kişiler onları çıkartacak. Çünkü diyor ki sadece sen benim hayatımda ol. Sen benim yıldızımsın. Sen benim ışığımsın. Senden ben hani senle ben olmak istiyorum diyecek. Ve burada sizi bir etkileyecek.
Olası gelecekte burada biraz hareketlilik başlayacak aranızda. Gerçekten çok da aşık olduğunuzu, birbirinizden kopamayacak enerjide olduğunuzu da biliyorsunuz. Her iki tarafta birli vadeler gene gelmiş. Birli vadelerde karşımızdaki kişi size daha böyle belirgin bir şekilde adım atacak. Fakat sonrasında bir şeyler olacak. Tekrar alma verme dengesi burada bozulacak. Ve burada içe kapanıp tekrar böyle bir ilişkinin gidişatı için burada tekrar böyle bir izdivaya çekilebilirsiniz. Her iki tarafta. Evet, çok aşıksınız. Gerçekten birbirinizi tamamlıyorsunuz. Birbirinize iyi geliyorsunuz. Ama burada bir adım atacak, duygusal, keskin bir adım. Ama ondan sonraki süreçte tekrardan bir durma enerjisine gelebilir. Burada karşımızdaki kişi bir adım atacak ama sonra kafa karışıklığı da yaşatabilir. Peki bu dolunay etkisi size nasıl bir etki yaratacak? Ona da bakalım. Şimdi karşımızdaki kişi daha çok böyle soğuk enerjide ve ne istediğini bilerek ilerleyecek gibi. Ama siz de mantıklı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Yani istedikleriniz olursa siz burada devam edebilirsiniz. İstedikleriniz olmazsa hiçbir şekilde de burada devam edebilecek bir potansiyeliniz olacağını sanmıyorum ben burada. Şimdi karşılıklı bir şekilde bu dolunay etkisiyle birlikte her iki tarafta burada lider olma enerjisinde, her iki tarafta burada kendini haklı görme enerjisinde olacaksınız. Ama burada daha çok uyanışlar çok böyle fazlası yaşanabilir. Kırgınlıklar, küskünlükler geride kalabilir. Karşımızdaki kişi dolunay enerjisinde daha çok karşımızdaki kişilerin yapmış olduğu davranışlar doğrultusunda kendi içindeki gücüne de güvenerek karşımızdaki kişiler daha çok böyle enerji olarak düzeltecek gibi gözüküyorlar. Burada uyanışlar yaşanacak. Önümüzdeki onlu bir süre içinde, dörtlü bir süre içinde karşımızdaki kişiler ve siz ciddi uyanışlar yaşayacaksınız. Ve burada hani uzaklaşmış olabilirsiniz. İlişki tamamen bitmiş olabilir. İlişki durumunuz ne olursa olsun. Belki ilişki hiç başlamadı. Karşımızdaki kişi sürekli reddetti ya da kendini sürekli belirli bir ortamda tuttu. Size karşı hak ettiğiniz hiçbir şey vermedi. Ne olursa olsun burada diyorsunuz ki yani ben çok sabır ettim. Çok enerji olarak çok sabır ettim. Kendimi böyle bir noktada sürekli beni tuttum. Ama ben bunların hiçbirisini hak etmedim dediğiniz bir döngüdesiniz. Uyanışlar yaşanacak. Karşımızdaki kişi zaten sizin gerçekten ona iyi geldiğinizi biliyor ve burada gereksiz sıkıntılardan kurtulacaksınız gibi gözüküyor. Peki bu ilişki içinde bilmeniz gereken nedir?
Bu ilişki içinde bilmeniz gereken nedir? Ya da bu ilişki size neleri öğretti? Sana ve ona, karşımızdaki kişiye bu ilişki neleri öğretti? Siz neler öğrendiniz bu ilişki içindeyken? Önce şöyle diyeceğim. Yoksunluğu, varoluşta olmayan süreçte ilerlemeyi, burada kendi çapınızda yoksunluk enerjisini, size verilen az da olsa burada iletişimi ya da az ilgiyi öğrenmişsiniz. Burada yetersizliği size öğretmiş bu ilişki. Biraz da uyanışlar yaşanmış burada. Ciddi uyanışlar, ciddi açığa çıkmalar, gizemliler, gizemli davranışlar, gizlilikler. Burada artık her şeyin açığa çıkması. Burada karşımızdaki kişiyle yüzleşme enerjisine dönüş yapılmış. Burada artık bu ilişki içindeki süreç sen haklısın ben haklıyım değil. Burada daha çok birbirinizi yüzleşmeye ihtiyaç duymuşsunuz. Burada kesinlikle bu dolunay etkisiyle birlikte ilişkinizde bir sıfırlanma, tekrardan başlama enerjisi hakim. Bence burada uyanışlar daha çok karşımızdaki kişinin size karşı yapmış olduğu davranışların yanlışlığı ve burada sizin aslında gerçekten birçok alanda ona sabır enerjisiyle ilerlediğiniz döngüde olduğunuza uyanmış olarak gözüküyor. Bayağı bir yoğun bir şekilde uyanışlar yaşanmış gibi ve burada her iki tarafta kendisinin lider olduğunu, önceliğinin kendisi olduğunu çok net bir şekilde uyanmış. Peki devam edelim. Şimdi bir taraf kendini savunurken diğer tarafın fazlası kendisini savunması, özellikle gizliliklerin açığa çıkmasıyla birlikte ilişkinin daha böyle verimli bir noktaya gelmesiyle ilerlenecek gibi gözüküyor. Karşımızdaki kişinin ikilemleri var. İki konu arasında size karşı sürekli böyle bir acabası var. Bunlarla birlikte bir uzaklaşma yaşanmış. İç dünyası sürekli kargaşa bu kişinin. Sürekli kendisiyle tartışan, uğraşan ya da sürekli kavga ettiğiniz bir döngüdesiniz. Bunlardan kurtulacak gibi gözüküyorsunuz. Tamamlanmaya doğru gidilecek. Bu ilişkide, bu süreçte size öğretilen, size uyanış yaşaması gereken konular daha çok burada tamamlanmaya gidecek. Yaşamış olduğunuz, kendinizi kapattığınız konular, huzursuzluklar, yaşanan burada olumsuzluklar sizi ilerletemiyor. Burada net bir şekilde bunlara uyanış yaşanacak gibi. Burada geçmişte size eksiklik hani enerjisinde yokluk, yani yoksunluk enerjisinde tuttuğu konular artık diyor ki alanını daha genişleterek size doğru gelecek. Karşımızdaki kişi artık size daha belirgin, daha böyle gözle görünür bir süreç hazırlıyor. Belki zaman kısıtlıydı, şimdi size karşı zamanını daha çok hani yoğunlaştıracak. Arada üçüncü kişiler varsa bunlardan tamamen kurtulacak. Çünkü burada iyi gelen kesim sizsiniz.
O kişinin ışığı sizsiniz. Evet, burada belki karşımızdaki kişi güvenli alanından dışarı çıkamayabilir. Bu onun için oldukça zor olma ihtimali çok yüksek ama diyor ki senin için çabalayacak, senin için çalışacak, senin için emek harcayacak bir döngüde. Çünkü karşımızdaki kişi gerçekten sana karşı net olarak böyle adımlarla gelecek gibi. Burada seni ihmal ettiğini, artık burada seninle birlikte de bir çatı altında tamamlanmak, daha çok böyle kutlama enerjisinde olarak gözükecek. Karşımızdaki kişi ve siz burada netleşerek ilerleyeceksiniz ve buradaki süreç hızlı bir şekilde değişecek ve bu yaşanan olumsuzluklar, yaşanan sorunlar hepsi geride kalacak. Evlenme olabilir, tamamlanma olabilir. Çevrenizdeki insanların da bu dönem ani evliliklerini duyabilirsiniz. İlişki ciddiyete doğru gidebilir ve burada daha çok yoğun bir şekilde evlilik enerjisi, kalıcı enerji, hak ettiğiniz enerjilerle gelecek bir döngüsü var. Gerçekten çok seviyorsunuz birbirinizi, değer veriyorsunuz ve burada kopmayacak bir bağlantı var. Ne sen ne de o, yani asla kopamayacaksınız. Bunlar yani uyanış yaşanmış ve burada diyor ki karşımızdaki kişi özellikle sana alan açamadım, sana istediğin adımları atamadım. Ben şu an çok üzgünüm, çok pişmanım. Ben hepsinin, her şeyin telafisini yani telafi edeceğim. Her şeyi yenileyeceğim. Güvenli alanından çıkamadığım her konuyu geçmişte bırakmaya hazırım. Yeter ki sen benim hayatımda ol dedi. Umarım böyle olur. Umarım bunları yaşarsın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.